Evet, bugün neler yapacağız? Çok güzel bir çorbam var. Brokoli çorbası yapacağım. Yanında da tavuklu beşamel soslu bir börek yapacağım. Ana yemek gibi yiyebilirsiniz tavuklu beşamel soslu böreği. Ve daha sonra da kırmızı biberleri bir güzel haşladıktan sonra içlerine de tulum peynirli değişik bir kırmızı biber dolması yapacağım. Bakalım beğenecek misiniz? Hemen isterseniz malzemeleri söyleyeyim. Öncelikle çorbayı yapmak istiyorum. Brokoli çorbası için gerekli malzemeleri bir bakalım neler varmış. Sık sık tekrar edeceğim zaten. Brokoli çorbası için 1 su bardağı brokoli, 1 su bardağı süt, 1 çorba kaşığı tereyağı, 2 çorba kaşığı un, 2 su bardağı su, karabiber ve tuz. Hemen ocağın altını yakıyorum. Ve un, yağ, beşamel yaparken kullandığımız malzemeler yine aynı şekilde un ve yağı kullanıyorum ama beşamel yapmıyorum. Çorba yaparken de sık sık kullandığımız bir tarzdır bu. Bu şekilde unu ve tereyağı, isterseniz zeytinyağı da olabilir. Yaklaşık 1-2 dakika kavurmak gerekiyor ki unun kokusu gitsin. Unu kavurmamızdaki amaç hem daha lezzetli olsun hem de biraz kokusu gitsin diye unu 1-2 dakika kavuruyorum. Evet, belki dikkatinizi çekmiştir. Burada bir su kaynatıyorum. Bunu kırmızı biberler için şimdiden kaynatmaya başladım. Suyun kaynaması uzun sürmesin diye. Evet. Şimdi çorba için hemen un ve yağı kavurduktan sonra sütü içine ilave ediyorum. Bu arada brokoli çorbası için gerekli malzemeyi hemen söyleyeyim isterseniz. Ben bir yandan karıştırırken siz de tekrar bir bakalım neler varmış brokoli çorbasında. 1 su bardağı brokoli, 1 su bardağı süt, 1 çorba kaşığı tereyağı, 2 çorba kaşığı un, 2 su bardağı su, karabiber ve tuz. Evet, sütün hepsini içine ilave ettim. Şimdi sıcak suyu içine ilave ediyorum yavaş yavaş. Tuz ve karabiberini de koyacağım.
Sürekli karıştırmak gerekiyor çünkü unun topak topak olmaması gerekli. Ve eğer böyle evinizde çırpıcı varsa çırpıcı kullanırsanız çok daha kolay olur. Yoksa tahta kaşıklar daha zor bu tip malzemeleri karıştırmak. Yani unu, yağı kavurup içine süt veya sıcak su eklemek. Evet, çorbamızın şimdi brokolisinin içine koyacağım. Tuzu ekliyorum içine, çorbanın tuzunu. Biraz da karabiber koyuyorum. Ve hemen şu şekilde iyice yıkanmış brokolileri sap kısımlarını alacağım. Üstteki çiçek kısımlarını kullanacağım. Sap kısımlarından yine farklı sebze çorbaları yapabilirsiniz. Veya üzerine sarımsaklı yoğurt gezdirip birazcık haşladıktan sonra sarımsaklı yoğurtla afiyetle yiyebilirsiniz. İnce ince kıyıyorum. Çünkü çorbayı blenderdan geçirmeyeceğim. Ama istiyorsanız geçirebilirsiniz. Evet, oldukça ince bir şekilde kıydım. Hemen çorbanın içine ilave ediyorum. Bir miktar daha hemen şöyle çiçek kısımlarından doğruyorum. Evet, çorbamız kaynadıktan sonra neredeyse hazır bile. Şöyle bir kere daha çeviriyorum. Bakın rengi yeşillenmeye başladı. Hatta iyice piştikten sonra blenderdan geçirince bayağı yeşil bir çorba oluyor. Hemen malzemeleri sayayım çünkü çorbamız bitti. Nasıl yaptığımı merak ediyorsanız hemen tekrar çorbanın malzemelerini söylüyorum. Brokoli çorbası için gerekli malzemeler: 1 su bardağı brokoli, 1 su bardağı süt, 1 çorba kaşığı tereyağı, 2 çorba kaşığı un, 2 su bardağı su, karabiber ve tuz. İsterseniz kırmızı biber de kullanabilirsiniz. Hepsini arzu ederseniz kullanabilirsiniz.